Arkadaşlar merhaba. Sevgili arkadaşlar, sizlerden gelen dönemim şu, kredim bu ve bu dönem bu yıl mezun olabilir miyim ya da kaç dönemde mezun olabilir miyim şeklinde epey bir soru birikmiş durumda. Bunları arkadaşlar şöyle tek tek gözden geçirip cevaplayacağım. Evet, önce Rukiye'nin sorusu. Hocam 12. sınıfta açığa geçtim. 2 sınava girdim. Kredim 72. Kaç sınava daha girmem gerekiyor ve ne zaman mezun olurum? Lütfen cevap yazın demiş. Evet, cevap yazmak yerine dediğim gibi video ile cevaplayacağım. Arkadaşlar, Ruken, öncelikle yani 12. sınıfta açığa geçtiysen kredin 72 olamaz. Burada bir hata yapmışsın. Toplam kredine lütfen sistemden açıp bir daha bir bak. 72 kredi, yani 11. sınıfta dahil olmak üzere örgün eğitimde ilk 3 yılını, ilk 3 sınıfı okuyan bir öğrencinin yani yaklaşık 200 civarında kredisinin olması lazım. Onun dışında 12. sınıfın başında, yani 9, 10, 11'i örgün lisede okuyup da 12. sınıfın başında açık liseye geçmiş olan bir kişinin önünde sadece ve sadece 7 ve 8. dönem, yani 12. sınıf karşılığı olan açık lisenin son 2 döneminin toplamda da 8 tane ortak ders kalır. Zorunlu ders kalır. Dolayısıyla bu iki zorunlu dersi verdiğin anda normalde senin kredi sorununun olmaması lazım. 72 değil 200 civarında kredin olması lazım, başta belirttiğim gibi. Dolayısıyla bu 8 ortak dersi verdiğinde mezun olursun. Eğer Aralık ayında ilk sınavına girmişsen belki de kalan zorunlu dersin daha da azdır. Ve eğer ki o dersleri geçmişsen, yine Mart sınavındaki dersleri de geçersen zaten Mart sonu itibariyle diplomayı hak edersin. Yani sınav sonuçları açıklandığında mezun olmuş olabilirsin. Eğer tabii geçemediğin zorunlu ders kalırsa o zaman 3. dönem sınavına girmen gerekir. Evet, gelelim Nisa'nın sorusuna. Tabii bu arada bir şeye dikkatinizi çekiyorum. Arkadaşlar, siz bana ne kadar tam ve doğru bilgi verirseniz durumunuzla ilgili, ben de size o zaman o kadar net bilgiler verebilirim, net cevaplar verebilirim. Aşağıdaki şimdi devam edeceğim sorularda da benzer sıkıntıların olduğunu göreceksiniz. Maalesef ki kendinizle ilgili doğru ve tam bilgi vermediğiniz sürece ben o soruya cevap versem mi vermesem mi? Yani benim bunu şu an bakın 2 dakikadır 3 dakikadır aynı şey üzerinde konuşuyorum. Bunu benim yazmaya kalkmam demek sizin yazdığınız o 3-4 satırlık 5-6 satırlık sorulardan 5 kat daha fazla bir şeyler buraya yazmam demek.
Ve yine de tatmin edici bir cevap yine de alamayacaksınız üstelik. Evet, gelelim Nisa'nın sorusuna. Zorunlu dersim 8, kredim 124, okuduğum dönem 2. Şimdi bu nasıl oluyor? Okuduğun dönem 2 derken açık lisede okuduğun dönem 2 ise anlarım. Ama bunun bir önemi yok aslında. Önemli olan ne? Toplam dönem. Toplam dönem Nisa kaç? Bunu yazsaydın işimiz çok daha kolay olacaktı. Toplam dönem ben kaç olduğu bilgisine sahip olmadan yine de soruna mümkün olduğunca bir cevap vermeye çalışacağım. Ha pardon, bu arada en altta demiş ki 11. sınıf 2. dönem okuldan çıktım. Yani 11. sınıfın 2. döneminde ilk 5 dönemi örgün lisede okuduktan sonra açık liseye geçmişsin anladığım kadarıyla. Ama şu anki toplam döneminin kaç olduğu bilgisi yine elimde olmadığı için ben tahminler üzerinden gideceğim. Toplam kredin 124 ise senin 3 dönem açık lisede okuman gerekiyor. 2 dönemini okumuşsan bir dönem daha okuman, en azından bir dönem daha okuman gerekiyor. Bak hep tahmini şeyler söylüyorum. Arkadaşlar bakın ne kadar net ve doğru bilgi verirseniz ben de o kadar net cevaplar verebilirim sevgili arkadaşlar. Ben size bakın sistemi anlatıyorum. Ne diyorum? Eğer ki 11. sınıfı tamamlamışsanız 6 dönemi örgünde okumuşsunuz demektir. Geriye sadece 7 ve 8. döneminiz kalır. Ve 8 dönem şartınız var. Bunun 5 dönemini ya da 6 dönemini örgünde okumuşsanız ona göre açık lisede 2 ya da 3 dönem daha kayıt yenileme yaptırıp sınava girmeniz gerekir. Ve bu arada mezuniyet şartımız neydi hatırlatıyorum. Toplam döneminizin en az 8 olması ve zorunlu ders sayısının sıfıra düşmesi. Yani bütün zorunlu derslerden ya geçeceksiniz ya da muaf olacaksınız. Muafiyete bırakırsanız ne olur? Mezuniyetiniz uzar. 8 dönemde mezun olamazsınız. O zaman 9. ve 10. dönemde tekrar kayıt yenileme yaptırmanız gerekir. Ama zorunlu dersleri vermişseniz zaten krediniz de eğer 170 olmuşsa direkt 8. dönemin sonunda, yani kendi toplam döneminiz 8 olduğunda mezun oluyorsunuz. Nisa, sana cevap vermek yerine ben mezuniyet şartlarını söylemiş oldum. Ama dönem zorunluluğunun olduğunu, bunun da toplam dönem üzerinden olduğunu belirttim.
Yaşın burada bir önemi yok. Üçüncü dönem sınavına herkes girebiliyor. Yaşa bağlı bir şey değil bu. Bunu da belirtelim. Yani sen bu anlattığım şeyden hareketle kendi durumunla ilgili bir çıkarım yapamayacak olursan o zaman dediğim gibi toplam kredini değil toplam dönemini de yazacaksın. Oraya bakacaksın ve kalan zorunlu ders sayısını da yazacaksın ki ben de diyeyim ki tamam, sen bir dönem daha okuyacaksın ya da iki dönem daha okuyacaksın ya da bu sınav sonuçları açıklandığında derslerini geçmişsen zaten mezun olursun diye cevabı verebileceğim. Evet, oyuncu arkadaşımız demiş ki hocam okuduğum dönem 8, kredim 151, zorunlu dersim 5, yaşya girebilir miyim demiş. Şimdi yani bir de sorunu sorsaydın ama ben sorunu sen sormuşsun gibi bir yorum yapayım. Okuduğun dönem 8 ise yani 8 dönemi tamamlamışsan toplam kredin 151 olmuş. Zorunlu dersin 5 tane kalmış. Doğru anlamışsam. Bu durumda yapman gereken şey nedir? Zorunlu dersleri bitirmek ve eğer bu zorunlu 5 ders 170 krediye ulaşmana imkan vermiyorsa o zaman seçmeli dersler de seçerek kredini, toplam kredini de 170'e çıkartmak. Yani yapman gereken iki şey var. Bir, zorunlu derslerini bitirmek. İkincisi de toplam krediyi 170'e çıkartmak. O zaman mezun olacaksın. Bunu da en kısa hangi dönemde yapabilirsen. Bu ayki, yani daha doğrusu Mart ayında yapılan sınavın sonuçları bu ay açıklanacak ya. Eğer ki bu ay 20 Nisan gibi sınav sonuçları açıklandığında bu şartlara ulaşmışsan zaten mezun olacaksın demektir. Değilse 3. dönem sınavına kayıt yenileme yaptırman gerekiyor. Evet, Lalalay arkadaşımız da diyor ki, herhalde Honolulu'dan bu arkadaşımız. Hocam merhaba, benim de cevaplar mısınız? 101 kredim var. Bu sene YKS sınavına gireceğim. 18 zorunlu dersim var. 10 tanesini geçenki sınavda girdim ve 6 dönemim var. Bu sene mezun olabilir miyim? 3, 4 yazışım tamam. Evet, 3. 4. yazışın lütfen görün demişsin. Gördük şimdi. Arkadaşlar günü gününe cevap veremeyebiliyorum. Tabii gönül ister ki günü gününe görelim ama bu bazen mümkün olmayabiliyor. Evet, 101 kredim var demişsin. Lalalay.
YKS sınavına girmende herhangi bir mahsur yok, sıkıntı yok. 18 zorunlu dersim var. Bu 18 zorunlu dersin acaba Nisan'ın 15'i 20'si arasında sınav sonuçları açıklandığında kaça düşecek? Bunu görmemiz lazım. 10 tanesine girmişsin çünkü. Toplam döneminde 6. Yani buna göre senin Temmuz ve Aralık ayındaki sınavlarla mezun olman mümkün. Eğer YKS'ye girdiğinde üniversiteyi kazanırsan zaten kaydını yaptıracaksındır. Geçici kayıt şeklinde üniversiteye kaydını yaptıracaksın. Ve dolayısıyla ek sınava da girme hakkın olacak Ekim ayında. Yani sen Temmuz ayındaki sınavda mezun olamazsın ama ek sınavda veya Aralık ayındaki sınavda mezun olabilecek potansiyeldesin, durumdasın. Burada dikkat etmen gereken şey ne? Evet, 10 tane zorunlu dersinin sınavına girmişsin zaten. Kalan 8 taneyi de önümüzdeki dönemlerde gireceksin. Zorunlu dersleri bu şekilde bitirmen mümkün. Ama bu arada toplam kredin şu an 101 ise daha 69 krediye ihtiyacın var. Dolayısıyla senin zorunlu derslerin bu toplam 69 krediyi sana sağlamayacaktır. Dolayısıyla senin seçmeli dersler de seçmen gerekiyor. Hem 3. dönem sınavında hem de önündeki diğer gireceğin sınavlarda toplam krediyi de bir taraftan artırabilmek için seçmeli derslerde zorunlu derslerle birlikte seçmen gerekir diye tahmin ediyorum. Yani bu hesabı her arkadaşımızın kendisinin yapması mümkün. Seçtiğiniz zorunlu derslerin kredisi kaç yapıyor bakacaksınız. Hepsini geçseniz bile o zaman acaba gerekli krediyi tamamlayabiliyor musunuz? Buna bakacaksınız. Yok tamamlayamıyorsa o zaman 3-5 tane seçmeli ders seçin. 3-5 tane diyorum arkadaşlar. Bir tane seçmeliye ihtiyacım var, bir tane seçeyim diye düşünmeyin. Hiçbir zararı yok arkadaşlar. Seçmeli derslerden istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Ve bunlardan hangisini geçseniz sizin kredinize yazılır. Geçemediğinizde hiç önemli değil. Seçmeli dersleri bir kere seçtiniz diye zorunluya dönüşmüyor. Kalsanız bile sorun olmuyor. Burayı bakın altını çizerek bir daha tekrar ediyorum. Seçmeli dersleri istediğiniz kadar seçebilirsiniz. Çünkü seçtiğiniz seçmeli dersten kalsanız da hiçbir sorun olmuyor. Seçmeli dersler zorunluya dönüşmez. Onlar adı üzerine seçmeli derstir. Kalsanız da hiçbir sıkıntı yok. Evet. Mustafa'nın sorusu, hocam ek sınavlar her sene oluyor mu?
Eylül ayında ek sınav olur mu şeklinde her iki soruya da cevap verelim. Evet, öncelikle ek sınavlar her sene evet oluyor ama sadece ve sadece o yılın YKS sınavına giren ve üniversite kazananlar için oluyor. Bakın burası önemli. Evet, her sene ek sınav olur ama herkes giremez. Ek sınava sadece YKS ile üniversiteyi kazananlar girebilir. Ve bir de Eylül ayında mı olur? Hayır, Eylül ayında oldu geçmiş yıllarda evet oldu. Yani bazı seneler Eylül ayında oldu ama genellikle Ekim ayında olur. Yani dolayısıyla bu yılda geçen yıl olduğu gibi tahminim yine Ekim ayı içerisinde yapılacaktır ek sınavlar. Bunu arkadaşlar büyük ihtimalle ek yerleştirme sonuçlarını da gördükten sonra ek yerleştirmeyle de üniversiteye giren olursa herkes bir belli olsun ve üniversiteyi o yıl kazanan herkes sınava girebilsin diye Ekim ayında yapıyorlar. Bu nedenle Ekim ayında olacağını tahmin ediyorum yine. Şu anda Mustafa'nın sorusunun altında gördüğünüz cevabı ben yazmadım arkadaşlar. Bunu kafaya takmayın. Ciddiye de almayın. Bu YouTube'un kendi yapay zekasıyla verdiği uyduruk cevaplar arkadaşlar. Çoğu zaman olduğu gibi bakın bu burada da saçmalamış. Siz bunu kesinlikle dikkate almayın arkadaşlar. Bu cevapları kesinlikle dikkate almayın. Bunları kaldırmama da izin vermiyor YouTube. Evet, her şey yolunda demiş ki ek sınav olacak mı, olacaksa ne zaman olacak? Biraz önce cevap verdim. İsmini ha Zehra. Zehra online sınava girebilir miyim yoksa yine mi yüz yüze demişsin. Online sınav diye bir sınav kalmadı. Yani öncelikle onun altını bir çizelim. E-sınav dediğimiz sınav ise online sınavdan farklı. Online sınav olayı sadece Covid döneminde olan ve artık daha tekrarı olmayan bir garip sınav şekliydi. Yani sınav mıydı, hediye miydi tartışılır. O dönemde maalesef ki birçok arkadaşınız kendisi öğrenci sistemine girdi. Ondan sonra da kuzenini, amcasını, hocasını, iş arkadaşını masanın başına, bilgisayarın başına, ekran başına geçirtti. O sınavı onun adına öbürü çözdü, yaptı, diplomayı beleşe aldı. Bunu Covid hediyesi olarak bakanlık maalesef başka bir çare bulamadı. Sınavları hiç yapmamaktansa dedi, böyle yapalım dedi ve böyle acayip bir sınav yapıldı, geçti, bitti. Onun tekrarı yok arkadaşlar. Şimdi e-sınav var. E-sınav merkezlerinde yapılan bu sınava ise ortaokul arkadaşlarımız zaten e-sınav şeklinde girmek zorunda. Hani engelli, tutuklu ve hükümlü değilse e-sınav merkezlerinde sınava girmek zorunda. Liseliler eğer toplam dersi, sınava gireceği toplam ders sayısı 9 veya daha az ise o zaman ne yapıyor? Kendisi randevu alarak, ki randevu içinde çok öyle uzun bir zaman tanınmıyor. Bu Mart ayındaki sınav için mesela sadece 3 günlük bir randevu süresi verildi. 3 gün içinde randevusunu alanlar e-sınav merkezlerinde girdi. Değilse yine yüz yüze olarak girdiler. Evet, inşallah senin soruna cevap olmuştur. <clears throat> Salih, ben soruna bir anlam veremedim. Neyin yüklenmesi neden aynı? Ben bunu anlamadım. Ben de matematik dersim 10. Ne yapacağım? Sema, ne demek istediğini anlamadım. Matematik dersim 10. Ne demek bu? Yani ben bunu gerçekten anlayamadım. Mehmet, hocam ayrıca nerede ne çalışacağım ve nasıl çalışacağım bilmiyorum. Eskiden kitap verilen düşmeyebiliyorum. Ne yapmam gerekiyor sizce? Kitap verilmemesi sorun anladığım kadarıyla. Halk eğitimlerde kitap olduğunda veriyorlar ama halk eğitimden kitap alamıyorsanız yapmanız gereken şey nedir? Aokul.gov.tr adresinden kitabı bir tablete ya da bir PC'ye indirerek çalışmak. Ekran başında çalışmak. Aslında PDF dosyadan ekran başında çalışmak da zevklidir, öğreticidir ama herkes ekrandan ders çalışamayabilir tabii. Bu durumda ya çıktısını alacaksınız bir kırtasiyeden ya da kendi yazıcınızdan ya da piyasadan açık lise kitabı satan yerler var bildiğim kadarıyla. Oralardan açık lise kitaplarından alacaksınız. Şu an ben de başka bir çare, bir çözüm söyleyemiyorum maalesef. Tabii yakında uygulamamız içerisine konu anlatımlarını biz eklemeye başlayacağız. Bunu ekledikçe ben duyururum açık tercih uygulamasını ama şu anda yapılabilecek bir şey aklıma gelmiyor yani.
Kayıtlar ne zaman başlayacak? Kayıtlar arkadaşlar 20 Nisan gibi sınav sonuçları açıklandıktan hemen sonra başlar. Bunu biz takip ediyoruz. Başladığında zaten duyurusunu yapacağım. <clears throat> Evet, Mehmet'in başka bir sorusu. 60 kredim var. AÖL'de okuduğun dönem 5. BESYO okumak istiyorsun. TYT'ye en yakın ne zaman katılabilirim? 2026'da katılabilirsin. Bu sene değil de zaten bu sene başvurular falan oldu, bitti, geçti. 2026 YKS'yi takip et. Biz hem başvurular başladığında hem sınav tarihleri belli olduğunda hepsinin duyurusunu yapacağız. O günü geldiğinde 2026 başvurularını yap. Yani ne zaman olur? 2026'nın Şubat ayında başvurular olur. Yaklaşık olarak bir tarih söylüyorum. Bu netleştiğinde duyuracağız dediğim gibi. Evet, son bir iki soruya bakalım. Çiğdem'in sorusu, hocam ben sınav harcını yatırdım ama sınav için randevu almayı unuttum. Ne yapmalıyım? Bir dahaki sınava tekrar mı ücret yatıracağım? Evet, aynen dediğin gibi Çiğdem. Maalesef ki sınav ücretini yatırmakla iş bitmiyor arkadaşlar. Bakın hep söylüyorum, iki şeyin telafisi yok. Yani bir, kayıt yenilemeyi yaptırmamanın, zamanında kayıt yenileme yaptıramayan arkadaşlarımız o dönemi baştan kaçırmış oluyor. Ama ikincisi de kayıt yenilemeyi yaptırsanız bile eğer ki e-sınav zorunluluğunuz varsa randevu alacaksınız. Yoksa da yani yüz yüze sınava gününde gireceksiniz. Sınava gününde girmemenin de telafisi yok. Yani o dönem yine ölmüş oluyor. Ve bu durumda direkt ne yapacaksınız? Bir sonraki dönem tekrar ücret yatıracaksınız ve bu sefer tabii gününde sınava gireceksiniz inşallah. Evet, Seher demiş ki veremediğimiz dersler olursa tekrar girme şansınız var mı? Elbette ki tekrar girme şansınız var. Bunun için biraz önce dediğim gibi kayıt yenileme gününde kayıt ücretinizi yatıracak ve gününde sınava tekrar gireceksiniz. Evet.
Mehmet, verdiğim bilgilerden hareketle evet 2026 YKS'ye girme şansın var. Ama lütfen biraz daha çalışarak gir sınavlara. Yani sadece 15 kredi alabileceğini söylüyorsun mesela. Bunu biraz artırmak için gayret et. Kalan zorunlu ders sayısı 33. Yani önemli değil, 2026'da mezun olabilecek durumdasın. Ama dediğim gibi çalışarak girersen işin daha garanti olur. Biraz daha gayret edersen daha iyi olur. Melike, zorunlu derslerin bitti, YKS'ye girebilir misin? 2025 YKS'ye başvurmadın anladığım kadarıyla. 2026 YKS'ye gününde başvurup girmem mümkün. Evet arkadaşlar. Geçen sınavda 7 zorunlu dersim olmasına rağmen 2 tanesine girebildim. Fırat, bu senin muhtemelen toplam döneminle ilgilidir. Toplam döneminin üstündeki döneme ait zorunlu derslerin sınavına giremiyorsun. Yani senin toplam dönemin 7 ise 8. dönemin zorunlu derslerine giremezsin. Böyle bir sınır var. Bu nedenle yani hepsini bir kere de toplam ders, zorunlu derslerin hepsini bir kere de alayım de, hepsini bir kere de vereyim gibi bir olay yok. Dönemin geldikçe, dönemin el verdiğince o dersleri sırasıyla alıp seçip geçebiliyorsun. Hocam kredim 158, okuduğum dönem 8, kalan zorunlu dersim 5. 3. dönem sınavında hepsini bitirebilme şansım var mı? Evet, senin için var derim. Çünkü toplam dönemi 8'miş. Dolayısıyla kalan bütün zorunlu derslerini seçip geçmem mümkün. Eğer ki bu kalan zorunlu 5 dersinin toplam kredisi 12 yapmıyor ise o zaman mutlaka seçmeli derste seç derim. Ki toplam kredi 170'e ulaşsın. Evet arkadaşlar, yani düşündüğüme göre çok uzun bir video oldu ve birçok arkadaşımızın sorusunu cevapladım. Bunu yani arkadaşlarımız için aslında örnek olması açısından da özellikle yaptım. Bir de bu soru yazarken dikkat edeceğiniz şeyleri mümkün olduğunca hepinizin görmesini istedim. Arkadaşlar, düzgün Türkçe ile yani gerçekten sormaya çalıştığınız şeyi hakkınızdaki tam ve doğru bilgilerle yazarsanız hem siz hem ben rahat ederiz. Ben kolay ve net cevaplarım, siz de sorunuza kesin cevaplar almış olursunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.